Yerime geçeyim. Şunu şöyle alayım. Yalnız dur. Ben bir tane ayna koyayım da. Kameranın acaba yeterli olur mu ya sesi? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yahoo! Şu kupayı da böyle göstereceğim. Just use. Ben ne videosu çekiyordum bile. Evet, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Temmuz ayında neler okudum videosu çekeceğim. Burada olan kitaplarım var. Bir tane de İzmir'de okuduğum ancak yanımda getirmediğim Yaban Muzu kitabı var. Yaban Muzu'nda bir süreç, bir yolculuğu anlatan bir kitaptı. Kendisini yine aralıklı aralıklı okuduğum halde akılda kalıcı olan bir kitap olmuştu. Yazım dili gayet basit. Bir ilk kitaba göre gayet de profesyonelce yazılmış bir kitaptı. Vasconcelos ya da Vasconcelos kimdir diye sorarsanız Şeker Portakalı, ondan sonra Deli Fişek, Güneşi Uyandıralım serisini yazan kişidir. Bir diğer kitabımız ise Tünel. Ben bunu Ankara'ya gittiğim zaman Dost Kitap Evi'nden bayağı bir ucuza almıştım. Tünel bir Alman yazara ait kitap.
Ne kadar
Ha?
Ne kadar ucuz?
12 liraydı. 20 lira normalde liste fiyatı çünkü. 1913 tam savaş yılları öncesinde yazılan bir kitabımız kendisi. Bilim kurgu fantastik olarak geçse de kapitalizmin eleştirisi ve insanların zorlu çalışma koşullarında olduğunu anlatan bir kitaptı. Bir mühendis Amerika'yı Avrupa'ya bağlayacak olan bir tünel yapmaya çalışıyor. Bu yapım aşamasından, daha doğrusu öncesinden itibaren bir hayalin satışı, bu hayalle birlikte gelişen rant sistemi ve ayrıca işçilerin durumlarını görebileceğimiz bir kitap. Yer yer çok hüzünlendirdi, yer yer gerçekten tırnak yedirten bir kitap oldu benim için. Kendisi Yordam Kitap'tan çıkıyor. His ve yorumda ele aldığım yazar olan Yalçın Tosun'un bir diğer kitabı Dokunma Dersleri adlı bu kitapta yine farklı farklı öykülerimiz bulunmakta ve bu öykülerde tutku, keder, utanç, pişmanlık gibi hissiyatları yaşıyoruz. Her öyküsü aklınızda kalmıyor ancak bazı öyküleri var ki gerçekten akılda kalıcı ve farklı evrenlere götüren bir kitap oldu. Yine anne baba ve diğer ölümcül şeylerde olduğu gibi bazen bir öyküde farklı farklı karakterlere bürünebiliyorsunuz. İçerik bakımından olsun hem de nitel bakımından olsun farklı farklı denemelere sahiplik yapmış olan bir kitabımız. Dönüşümü ben normalde yine lisedeyken okumuştum. Tekrar okumak istiyordum ve okudum. Bu basımı Can Yayınları'ndan çıkan ikinci basım.
Ahmet Cemal çevirisiyle birlikte giriş cümlesi olsun, analizleri olsun, farklı farklı analizlere ev sahipliği yapmakta. Belki bir iki saatte bitirebileceğiniz bir kitap ancak ayrı bir dünya diye nitelendirebileceğimiz bir kitap benim için. O yüzden belki yıllar geçtikçe tekrar tekrar okunması gereken ve algılamanızın gerçekten her seferinde daha farklı şeylere yöneldiğini anlayacağınız bir kitap. Lisedeyken okuduğumda kısım olarak aklımdayken şimdi bir anlam yüklemeye başlayabilmişim. Bir diğeri de ben Hemingway'e de uzun zamandan beri başlamak istiyordum. Hemingway'in ilk kitabı olarak geçen Güneş de Doğar adlı eserini okudum bu ay. Normalde kitap gayet hani gündelik hayatı anlatan bir kitap gibi gözükse de aslında iç okumalarına baktığımız zaman farklı farklı hayatları görebiliyoruz. Hayattaki mutluluğu parada bulmaya çalışanlardan tutun da. Özellikle bir kısmındaki bir cümle zaten Fransızların hani ne kadar para harcarsanız onları mutlu edip onlarla arkadaş olabileceğinizi anlatan bir kısmı vardı. Hemingway'e başlamak isterseniz diğer kitaplarını da okumadım. Hani kısaltılmış versiyonlarını okumuşluğum var. Güneş de Doğar isimli kitabından başlarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Herkese hitap etmeyebilir ancak kitabı tek bir gözle okumayın. Farklı farklı şeyleri de görmeye çalışarak okuyun. Bu ay az kitap okudum çünkü belli bir şekilde farklı bir yere geldim. İşte babamların evine geldim, Antalya'ya. Atalarımız ne demiş, çok gezen mi, çok okuyan mı bilir diyerekten sorunun cevabını bulmaya çalıştım ama ikisinde de bilinmiyor. Çünkü bilmek kavramı gerçekten uçsuz bucaksız bir süreç. Zaten bildiğinizi düşündüğünüz an büyük ihtimalle öleceğiniz andır. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup videoyu paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. İyi günler dilerim.